Öncelikle sizlere kısaca yatımızdan bahsedelim. Yatımız üç katlıdır. Üst katta güneşlenmek isteyen misafirlerimiz için şezlong minderlerimiz bulunmaktadır.
Akıyor var. Aradım manitayı açtı tele.
Evde aynı sahneye, bence evlenmeli sen de bir şey.
Yavrum, ay kelayla kuşlarının gazabına uğradı. Ay, arkadan geldi. Yavrum benim, ay ceylan iki aslanın arasında ay yiyecekler kızı.
Bizi bırakırsam dibe gider.
Bu ne? Kimi çekiyor?
Bizi çekiyor, sonra alırız onu. Al. Abiye ver. Gitti adam. Ver bana ver.
Adam bizi bıraktı.
Şimdi küser ha adam. O öyle biraz alıngan. Aranıza böyle kara kedi gibi girerim.
Bizi kimse ayıramaz. Evet. Oğluma diğer tatlı çocuk taktılar. O hiç denize giremedi ya. Ben de onunla hiç girmedim. Ay. Ay. Bol D vitamini.
E, bol D vitamini.
Doğal hayat. A, B, C, D.
Adam adam değil, alfabe sanki.
Aynen. Oğuz abi neredesin Oğuz abi?
Çok keyifli burası. Çok güzel. Evet. İyi ki geldin.
Sanki uçuyorsun gibi ha. Ben de deneyeyim mi?
Hadi canım.
Allah.
Hadi üç, iki, bir.
Çağırıyorlar bizi. Merhabalar, merhabalar efendim. Bitti mi? Bitti bacım.
Kolay kolay Allah. Su girmiyor.
Hadi Oğuz Bey.
Bastırın biraz. Tamamdır.
Atla.
Rica ederim.
Evet, bravo.
Bir kamera daha geldi.
Oldu mu?
Kafadan dök, yukarıdan dök ha. Oh. Saçlarını ıslatma fazla. Beni ıslatıyor komple ya.
Karabiberim, var döner giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynana.
Tamam. Oldu oldu.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavru.
Bağrıma bastım, öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak mücevher taşa. Ne mutlu Türkiye'ye! Ne mutlu Türkiye'ye! Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz, en büyük Türkiye! En büyük Türkiye! En büyük Türkiye.